Size yeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Bedirhan. Bugünkü videomuzda her zamanki gibi iki ay sonunda Valorant Troll'e gelmiş bulunmaktayız. Soundpad Troll. Şimdi soundpad troll nasıl yapılır? Her şeyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. İndirme linki vesaire her şey orada olacak. Neyse, şimdi dilerseniz hemen trollümüze başlayayım. Bu arada videonun sesini kısın. Baştan uyarayım.
Ananı sikeyim.
Spike rush.
Bu arada bu nasıl bir harita lan? Beyler bu harita yeni mi geldi?
Evet.
Bayağı kanka bir ay önce falan geldi.
Evet yeni.
Dünyanın en boktan haritası kanka.
Bu ne lan böyle?
Böyle. Ha bak oradan kayıyorum böyle.
Sonra düşmanlar da sana kayıyor.
Bana mı? Bana kaymasınlar. Bana niye kayıyorlar?
Bende silah yok. Adam öldürdüm, silah alacağım, silahım yok.
Ben ne güzel Bind haritası, en güzel harita Bind ya. Oraya çok alıştım ben. Böyle adamların nerede ne yaparlar?
One enemy remaining.
Killjoy can verir misin?
Ee, benimki.
Geliyor.
Kime? Reyna mı can veriyordu ya?
Kanka Sage. Yok o da yok.
Biz niye almadık Sage'i ya?
Aman boş ver la, gerek mi var?
Bu ranked değil mi?
Hayır saçma.
Çok güzel daşak geçiyorsun kanka, helalim var.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs> Bu ranked değil mi?
Ben ben de gelsene Jet.
Ben A F K'yım ya.
Gel. Gel.
Kanka bu nasıl ranked değil?
It's you and me, Raze.
Ben ranked değil girdim.
Gel.
Kostümünü atsana.
There.
Tam kostümünü at, geleceğim. Nereye gideyim? Ananı s**.
Enemy spotted B.
Oğlum direkt adam geldi ya karşıma. Ben gidiyorum dayı, görüşürüz.
Phoenix yüz on iki, e, Cypher elli beş, Raze elli iki.
Nereye kurdunuz kanka? Info da veren yok ki. İyi ki ranked girmemişim. Bu takım bana gelseydi zaten.
Hmm. O, o kadar.
Neyse ağzımı bozmak istemiyorum.
Hayır. Kanka Hepsi benden yedi la.
Nerede?
Arkalarından dolanıyorum. Tam gördüm ikisi önümde.
O da saat.
Last player standing.
Bu adam hile.
Helal lan.
Bu adam hile.
Last round in the half.
<laughs> Hile değil.
Ya abi bak sana bir şey diyeceğim kanka şimdi. Sen o mesafeden kafana shotgun yesen ölür müsün ölmez misin? Ciddi soruyorum bak gerçek hayatta.
Ölürüm bu arada.
Ölürsün değil mi? Bu oyunda niye ölmüyor? Bir de bu oyuna gerçekçi diyorlar. Siktirsin gitsinler amına.
Tamam izle şimdi, izle beni izle. Ben göremiyorum.
Oynuyorum abi oyunu, gel gel.
Au.
Hayda. Beni de kör etmesen Kings.
Kanka jet, jet var burada bir yerde.
Cypher otuz bir.
Out of charges. Clearing out. Joke's over. You're dead.
Oraya girme abi bak. Kurtlar sofrası orası.
Allah kurtlar sofrası. Yem oluyorduk az daha.
Vallahi çıkamam.
Lan lan yürüsene.
Gel soldan. Sağdan. Dönmedin mi geri?
Alacağım ben eli ya.
Re Reyna şey kim?
Sıkıntı yok.
Aynen Reyna. Bir şey cam bassana Phoenix.
thirty seconds left.
Bu skill'i vardı bir tane karakterin. E, E, E'de olması lazım herhalde. Can basıyorum
Sage
Sage Sage karşıda
ben.
Sage Sage.
var. Karşıda var.
Bak Gaming Girl nasıl biliyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Bu adam hile.
Last player standing.
Ya kör oluyorsun ya.
Hayır oha. Hile hile.
Aa gel.
Sana amına. Bak nasıl başı şak şak diye geçiyorlar.
Allah'ım ya. Bu Gamble Girl kim? Tanıyorsunuz mu?
Switching sides.
Yo.
Hı. Ben herkes yabancıyım.
Aa bak Killjoy, Killjoy bu el yapacak. O taretini düzgün bir yere kursun.
Oğlum sövüyor bana ya bu.
Kim sövüyor? Ayıp. Ayıp bu arada.
Sövüyor muyum? Mal mısın sen?
Annem annen dedi biri oradan da.
Oha.
Neyse.
Ya
Ben duydum ben duydum Killjoy dedi.
Duydun değil mi?
tamam ben dedim o.
Evet evet.
Özürler misin?
Ben dedim bu arada. Evet evet dedim.
Ö- özürler misin lütfen?
Hı hı.
İt, itleri çağırdım, dur itler gidiyor bir dakika.
Hayır değil.
Niye özürlemiyorsun ki şimdi? İşte satanist gibi kızsın ya.
Burada, burada var, burada var.
Yazık sana yazık. Sen şimdi hayvan da yiyorsundur.
Karakterin yoksa özür dilemeye de gerek yok canım. Boş yapma.
Ha, hayvan da yiyorsundur sen.
Spike planted.
Satanist.
Oradan
Satanist karı. Yazık sana.
çıktım oradan.
Yazık kedilere. Yediğin kedilere yazık. Öbür dünyada görüşeceğiz seninle. Gel kanka gel.
Orada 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 orada.
Vay am.
Ananı sikeyim.
Ölüm bokuma karıştı. Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Çok heyecanlandım.
Ben oraya girmem.
Beyaz mı?
Bak şimdi.
Beyazın elli tonu.
Match point.
Lan bu ne, yerdeki ne?
Oha baka bak.
Oh my goodness.
Ananı sikeyim.
Yapma be.
<laughs>
Her boş değil.
Kanka ben ünlü birisiyim. En son ekle beni.
Adam info verirse bana söyleseniz amına koyayım. Ben çok rahatsız oldum, kapattım sesi.
Ben ünlüyüm kanka. YouTuber'ım ben.
Yani. Olsun.
Bekleyin beni, on bin lira vereceğim hepinize. <laughs>
YouTuber'sın diye kulağımızı mı sikeceksin?
Ananı sikeyim.
Spike planted.
Dur lan şunu hemen öldürek. Niye canı gitmedi lan bunun? Daha adamlara vurmuyor herhalde bu. Senin oynadığın oyunu ya.
Ananı sikeyim.
Adam mutelemek, adam mutelemek
Ben sesini kıs.
Muteledim ama.
için durdu ya. Neyse arkadaşlar. Güzel gırgır geçtik arkadaşlarla.
One enemy remaining.
Satanist kadın. Vallahi billahi. Çok hayvan. Ya neyse ayıp olur şimdi de demek de istemem. Yazık yani. Gençliğimize yazık arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. See you again. Bye. Hello.